İyi akşamlar sevgili akrep burçları ve yükseleni akrep burcu olanlar. Önümüzdeki günlerde sizleri inşallah güzel şeyler bekliyor diyor ve hemen başlıyoruz arkadaşlar. Bu yeni ayla birlikte kocaman şurada A harfi çıkmış, görüyor musunuz? Ama o A harfi iki kişiyi oluşturmuş sanki. Bakın iki kişinin böyle yok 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 yok. Bir adam, bakın bir erkeğin koca bir balık ama evet, koca bir balık. Balık rızktır. Rızk kapılarınız açılıyor. Zaten ben de tam onu söyleyecektim. Bütün kapalı kapılar artık açılıyor arkadaşlar. Özellikle rızk kapılarınızın açıldığını görüyorum. Böyle hayatınızda büyük ve çok güzel bir değişimle karşılaşabilirsiniz bugünlerde. Bu yeni ay gerçekten size çok güzel şeyler getirecek. Uzun boylu bir adam bakın şurada, görüyor musunuz? Kafasında iki tane düşüncesi var. İki sıkıntısı var ya da. Biri sevgiyle alakalı. Bakın hatta böyle birini düşünüyor gibi bu uzun boylu kişi. Bu ne değişik bir yüz. Şuradaki yüzü görüyor musunuz? Bakın. Şurada bakın şu. Görüyor musunuz? Burada bir yüz var sanki. Biraz sıkıntılı bu kişiler her kimse. Ama dediğim gibi birinin hele uzun boylu bir adam bakın burada. Kafasında böyle ama bu kişi bunun kafasında. İki tane sıkıntısı, sıkıntının birini bu adam çözecek sanki. Büyük bir ihtimalle parayla alakalı, bu da aşkla alakalı. Gelen bir haber, özellikle bakın burada da bir güvercin çıkmış. Gelen bir haber, sanki bir haber bekliyor, birinden haber bekliyor. Bir bayan o aşkla alakalı ama kendisi gidecek sanki böyle. Aradaki o her neyse problemin kendinin aramasıyla birlikte. Karşı tarafta oradan haber bekliyor, sizden haber bekliyor sanki. Bir haberleşmeyle iki tarafta birbirinden bekliyor. Bir haberleşmeyle aradaki problem son bulacak. Bir de böyle parasal sorununu da bir yüz bakın böyle güçlü bir bakın ya değişik bir şey ya. Bilmiyorum, bir başka bir erkeğin sayesinde o parasal sorununu da çözecek diyorum. Şurada da sanki bakın burada da bir insan var. Bakın şurası görüyor musunuz? Böyle elinde kılıç var gibi. Kılıç karardır. Keskin bir karar almanız gerekiyor. Alacağınız kararlar sizleri aydınlığa çıkaracak. İnşallah Allah'ın izniyle. Ben yine diyorum. Bütün kapılar açılıyor. Kapalı olan bütün kapılar ardına kadar açılacak. Kocaman bir M harfi. M harfi birilerinin de sanki böyle bir yardımını alabilirsiniz. Ayın bir de 29'u çıkmış, onu da söyleyeyim. Büyük bir göz aydınlığı alabilirsiniz arkadaşlar.
Sanki hayatınızdaki bütün eksiklikler tamamlanıyor. Öyle güzel bir döneme giriyorsunuz. Büyük bir başlangıç. Yepyeni bir sayfa açabilirsiniz. Maddi manevi problemleriniz ortadan kalkabilir. Şurada da yüzen bir insan sanki yüzüyor bakın böyle. Dalgaları aşmış. Yani şöyle dalgaları aşmış da sanki bir balık elde etmiş. Balık rızk demektir. Yani şunu demek istiyor orada. O kadar çok zorlukları aştınız ki. Biri bitti sıkıntının biri başladı. Biri bitti biri başladı sanki. Ama çok yakında artık bütün sorun ve problemler çözülüyor ve aydınlığa çıkacaksınız anlamında. Çoktandır beklediğiniz işle alakalı özellikle sizin için en önemli, hatta kararlar, karşınıza çıkan gelen teklifler, karşınıza çıkan fırsatları da değerlendiriyorsunuz. Ve sizin de aldığınız kararla birlikte parasal bütün sıkıntılar, işsel sıkıntıların tamamen bittiği anlamına geliyor. Yani hayatınızdaki bütün eksiklikler, özellikle işle alakalı ve aşkla alakalı daha çok problemi olan kişiler görüyorum. Bütün eksiklikler tamamlanıyor. Problemler de tamamen çözülüyor. Kafanız karma karışık. Epeydir sanki bir sıkıntı içerisindesiniz. Büyük bir göz aydını bakın. Büyük bir göz aydınıyla Allah'ın izniyle sıkıntılarınızdan, problemlerinizden kurtulacaksınız. Bambaşka bir hayat sanki sizi bekliyor. Böyle birilerinin de uzaklara gitmek gibi düşüncesi var. Hanenin içine ay doğacak. Bir anda gelen bir haber var. Gelen haberle birlikte hayatınızı şekillendirebilirsiniz. Aniden yolların açılması, böyle iş kapılarınızın açılması, kırgınlıklar karşı taraftan haber beklerken belki sizin yazdığınız bir kelimeyle bakın kuşa bakın. Bazılarının da beklediği haber geliyor sanki. Ampul çıkmış bakın görüyor musunuz? Ampul hanenizin içerisine ışık saçacak haberler geliyor. Sizi çok mutlu edecek haberler. Şuraya şöyle bakıldığı zaman bir balık aslında rızk kapısıyla yani işle alakalı. Hatta bu güvercin haber bakın gelin çıkmış burada. Bu güvercin aşkla alakalı beklenen haberler geliyor. Bu ampul hanenin içerisine balık çıkmış ya. Hanenin içerisine ışık saçacak. Sizi güçlendirecek iş kapılarınızın açıldığı. Yine diyorum kapalı çoktandır kapalı olan kapılar ardına kadar açılacak. Silah, tüfek, tüfek ses getirecek. Hayatınıza ses getirecek haberler geliyor iyi anlamda İnşallah. Bir de üzerinize böyle bir kısmetsizlik mi diyeyim ya da böyle bir şey var, bir ağırlık tamamen gidecek, tamamen üstünüzden çekilecek inşallah. Kaybettiğiniz gücünüzü, enerjinizi, özgüveninizi yeniden elde edeceksiniz inşallah. Yani Şans, kapalı olan şans, kısmet diyelim. Açılıyor arkadaşlar, açılıyor. Allah'ın izniyle açılıyor. Bakın birilerinin zirvelere çıkmış olduğunu görüyorum. Bakın mücadele, sanki bazıları o kadar mücadele vermiş, yolu yarılamış, böyle dağa tırmanıyor, yolu yarılamış ama artık pes etmek üzere. Çünkü sıkıntının biri bitmiş, biri başlamış. Artık yorulmuş insanlar görüyorum. Ama artık tam da tükendim, olmuyor, yürümüyor, daha yapamıyorum dediğiniz noktada kurban olduğum Allah bir anda bir sebep veriyor sanki hedefinize ulaşacaksınız diyorum. Siz güçlü insanlarsınız, çalışkan, mücadeleci insanlarsınız. Evet, biraz artık yorulmuşsunuz, pes ediyorsunuz. Lakin tam da tükendik dediğiniz noktada kurban olduğum Allah yürü ya kulum diyecek ve peş peşe gelen mutluluklar diyorum. Hem işsel anlamda, kariyer anlamında ne beklentiniz var ise yine söylüyorum. Sorunlar çözülüyor. Bütün düğümler, üstünüzdeki o düğümler çözülüyor. Şu da şöyle bir şey gibi, yaprak gibi şuraya şöyle bakıldığında bakın şurada. Sanki böyle bir gölgeleniyorsunuz. Birilerinin desteğini alıyorsunuz ya da birilerinin sahiplenilmesi, sahipleniyorsunuz. Birileri sizi sahipleniyor sanki. Aslında ne biliyor musunuz? Belki de yaptığınız iyiliklerin artık mükafatını alıyorsunuz diyorum arkadaşlar. E harfi çıkmış. Biri de E harfi birinden haber bekliyor. Haber gelmek üzere. Makas. Bütün sıkıntıları sanki kesip atacaksınız Allah'ın izniyle ve artık aydınlığa çıkacaksınız diyorum ben. İnşallah. Allah'ım sebep versin. Kurban olduğum Allah bu her mübarek günlerin hürmetine tüm dünyayı selamete çıkartsın arkadaşlar. Allah yardımcımız olsun. Kurban olduğum Allah affetsin. Hepimizi affetsin. İnşallah da ortalığı selamete çıkartsın. Tüm dünyayı selamete çıkarsın. Bitsin artık bu felaketler bitsin. Birileri de yol düşünüyor. Bir yere gidecek. Büyük bir ihtimalle işle alakalı. Belki başka bir ülkeye, başka bir şehir de olabilir. İki vakti kalmış. Haber bekliyor. Ya 2 hafta ya 2 gün. Ya 2 gün ya 2 hafta. Parayla alakalı da birilerinin mucize para. Yani hiç ummadığınız bir yerden de parasal anlamda Nisan ayının, yani bayramdan önce öyle diyeyim. Nisan ayının ilk haftalarında parasal da biraz rahatlıyorsunuz. Birilerinin de böyle kavga etmiş de beklediği kişiler, kırgınlık yaşadığınız kişiler her an dönüş yapabilir. Her an. Her an. 7 rakamı veriyor. Bugün ayın kaçıydı?
25 oldu. Yani ben 24'üne bakıyorum. Yarın 25. Şöyle 27'si diyelim. 7'li vakit diyor ya, ben 27'si. Beklediğiniz kişi ayın 27'sinde gelebilir. Yani 25 cumartesi, 26 pazar, pazartesiye. 2-3 gün içerisinde o kırgınlık yaşayıp da hani ayrıldığınız kişiler her an gelebilirler. Her an gelebilirler. Böyle kırgınlık yaşanmış. Ama hala bekliyor. Umut var. Umut var inşallah. Geliyor o beklediğiniz kişiler diyorum. Hayal kırıklığına uğratılmışsınız. Çok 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 hayal kırıklığına uğratılmışsınız. İçinizin çok acıdığını görüyorum. Ama inşallah çok büyük mucizelerle karşılaşabilirsiniz arkadaşlar. Büyük mucizelerle gelen haberler, gerek iş gerek aşk ve hayatınızın en önemli noktalarında çok büyük sürpriz ve mucizelerle karşılaşabilirsiniz. Ve bu mucizeler sizi hayata yeniden hayata başlatabilir. Hani küllerinizden doğabilirsiniz diyorum. Artık kaderiniz iyiliğe, aydınlığa, yani kısacası sanki şifalanıyorsunuz. Allah'ım da şifa versin diyorum. Sizlere Allah'a emanet ediyorum. Hayırlı geceler diliyorum. Ha bu arada beni Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Orada da küçük videolar atıyorum ve dualar atıyorum. Belki size de bir faydası olur diyorum. Sizleri Allah'a emanet ediyorum. Hayırlı geceler diliyorum. Hoşça kalın.